on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden bu yana yirmi bir yıl geçti. Ülkemiz bugüne kadar birçok depremi yaşadı, yaşamaya da devam edecek. İnşaat Mühendisleri Odası olarak bizler de deprem gerçeğini unutmadık, unutmayacağız. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük ve daha sonra yaşadığımız diğer depremlerde ortaya çıkan her acının yükünü omuzlarımızda, acısını ise kalbimizde yaşıyoruz. Dolayısıyla deprem güvenliği bakımından bin dokuz yüz doksan dokuz yılından daha iyi bir durumda değiliz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında o zamanki Bursa Bayındırlık ve İskan İl Müdürlüğü'nde hazırlanmaya çalışılan ve şahsımın da bizzat iştirak ettiği Bursa'mızın iki bin yirmi strateji planından bugün eser maalesef yok. Yoğun bir şekilde göç alan ve hızla büyüyen kentimizin bir bölü yüz bin ölçekli il çevre düzeni planı sürekli olarak değiştirilmekte olup planlama konusunda bir türlü istikrarı yakalayamamaktayız. Bu yetmezmiş gibi yerel yönetimlerin uygun görmediği kararları çoğu kez merkezi yönetim olumlu bularak karar vermekte ve giderek kentlerin plan bütünlüğü bozulmaktadır. Kentimizin henüz bir deprem master planı yapılamamıştır. Hal böyle olunca da parsel bazında verilen emsal artışları ile dönüşüm adı altında yık yap anlayışıyla yapılan yapılar, riskli alan ve riskli yapı belirlemesindeki adaletsizlik, keyfilik ve hukuksuzluk hak kayıplarına yol açmıştır. Kentimizde bu durumda olan ve çözüm bekleyen yüze yakın proje hukuksal eksiklikleri sebebiyle yargı engeline takılmış ve hala çözüm beklemektedir. Yani kısaca depreme karşı yapı stokunu güvenli hale getirmek iddiasıyla başlatılan kentsel dönüşüm uygulamaları bugün yeni sorunların kaynağı olarak önümüzdedir. Bugünkü kentsel dönüşüm yasası ve var olan mevzuatlar kentsel dönüşüm uygulamaları için temel beklenti olan sağlıklı ve yaşanabilir bir çevrede güvenli yapılarda oturmak anlayışını karşılamamaktadır ve acil olarak revize edilmelidir. Kısaca diyoruz ki kentsel dönüşüm sosyal adalet, gelişim, bütünleşme, tarihi ve kültürel mirasın korunması, zarar azaltma ve risk yönetimi ile birlikte kapsamlı ve bütünleşik bir şekilde ele alınarak yapılmak zorundadır. Esas hedef insanlarımızın enkaz altında kalmasını önlemektir. Bilime, bilgiye, mühendisliğe, akla ve insana önem veren uygulamalar sorunun değil çözümün yoludur. on yedi Ağustos yıkımının yirmi birinci yıl döneminden ilgilileri bir kez daha hatırlatıyoruz.